Bir düşünün, İnsanlar neler için savaşır? Toprak, güç, para. Peki ya size sadece bir kova yüzünden binlerce kişinin öldüğü bir savaş olduğunu söylesem? 1325 yılında İtalya'dayız. O zamanlar İtalya birbiriyle sürekli rekabet halinde olan şehir devletlerinden oluşuyordu. Hikayemizin kahramanları ise iki düşman şehir, Bologna ve Modena. Bu iki şehir arasındaki düşmanlık aslında çok daha derinlere, Papa'yı destekleyen Guelfolar yani Bologna ve Kutsal Roma İmparatorunu destekleyen Ghibellinolar yani Modena arasındaki güç mücadelesine dayanıyordu. Bir gece bir grup Modenalı asker Bologna şehrine sızar. Şehir merkezindeki bir kuyudan ganimet dolu meşe bir kovayı çalıp kendi şehirlerine kaçırırlar. Bu olay Bologna'nın gururunu o kadar incitir ki derhal kovanın iade edilmesini talep ederler. Modena ise bu talebi reddeder. İşte bu hayır cevabı tarihin en absürt savaşlarından birini başlatır. Meşe Kova Savaşı. Bologna 30 binden fazla piyade ve 2000 süvariden oluşan devasa bir ordu toplar. Modena'nın ordusuysa sadece 5000 piyade ve 2000 süvariden ibarettir. Zappolino'da gerçekleşen savaşta sayıca çok daha az olmalarına rağmen Modenalılar Bologna ordusunu büyük bir hezimete uğratır. Sadece birkaç saat süren bu savaşta yaklaşık 2000 kişi hayatını kaybeder. Savaşın sonunda ne mi oldu? Modena, çalınan o meşe kovayı asla geri vermedi. Ve o kova bugün hala Modena'daki Girandilina Kulesi'nin bir benzeri olarak sergileniyor. Yani evet, tarihte gerçekten de bir kova yüzünden savaş çıktı ve bu olay insanlık tarihindeki anlamsız çatışmaların belki de en unutulmaz örneklerinden biri oldu. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.